De ki gördünüz mü? Allah gündüzü kıyamet gününe kadar sizin üzerinizde bir tabaka haline getirse, sürekli gündüz olsa size içinde dinleneceğiniz geceyi getirecek olan ilah kimdir Allah'ın dışında? Efela tubsirun. Görmüyor musunuz bunu? Dinlenesiniz, rızkınızı talep edesiniz ve Allah'a şükredesiniz diye geceyi ve gündüzü rahmetinden size getiren alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Yani Allah insanlara soruyor. Geceyi sizin üzerinizde bir tabaka haline getirsem, bir gün, iki gün, üç gün, bir yıl, on yıl, yirmi yıl elinizi açıp kimden isteyeceksiniz bu sıkıntıyı gidermesini? Allah'tan isteyeceksiniz. Partilere mi el açacaksınız? Ey AK Parti, Allah sürekli bize gece yaptı. Çalışmamız lazım. Bir çalışsanız, bir kanun çıkarsanız da bu, bu gece gitse de gündüz olsa mı diyeceksiniz? Kabirlere mi gideceksiniz? Medet umduğunuz şeyhlerinize mi gideceksiniz? Hayır. Ya Rabbi diyeceksiniz. Bu gece bizim üzerimize çok uzadı. Gündüze ihtiyacımız var. Bize gündüzü getir. Sıkıştığınızda kime el açıp yalvaracaksanız sizin hayatlarınıza kanun yapacak olan Allah da odur.